Aa, Örümcek Abi video atmış. Dur videosunu beğeneyim. Dur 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 bir de kanalına abone olayım. Abone abone. Şimdi bir de çana tıklayayım da yorumlarda ilk yorum yazabileyim. Şimdi videoyu izleyebilirim artık. Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün neredeyiz? Şöyle suların içinde olduğumuza göre bugün dalgalı yol parkurundayız. Epeydir dalgalı yol parkuruna gelmiyorduk. Aslında bizim en sevilen ve en tehlikeli serilerimizden bir tanesi dalgalı yol parkuru ve bugün burada ise arabaları tanıdınız mı? Bence sıkı takipçilerimiz çok iyi biliyordur. Bunlar Subaru ailesine ait çok güzel dört araba. Burada da Volkswagen'e ait dört araba var. Bugün Subaru versus Volkswagen yapacağız dalgalı yol parkurunda. Bakalım neler olacak. Önce Subaru'lara bir bakalım. Ha, çok fazla Subaru'ları bilmeyen olabilir ama Volkswagen'leri hepiniz biliyorsunuzdur. Burada Subaru'nun Levorg modelini görüyorsunuz. Subaru Levorg çok güzel bir station wagon araç. İnanılmaz güçlü diyebilirim sizlere. Yanında Subaru Forester var. Yine S U V'lerden, dört çarpı dörtlerden. Burada Subaru Impreza var. Subaru Impreza bilmeyen zaten yoktur. Bunu biliyorsunuz da gerisini belki bilmiyor olabilirsiniz. Burada Subaru'nun B R Z modelini görüyorsunuz arkadaşlar. Hemen yan tarafında Volkswagen T-Cross var. Batman kullanacak. Burada Volkswagen Scirocco, Volkswagen Polo ve Volkswagen Passat bugün bizlerle. Bakalım Subaru versus Volkswagen kapışmasında kazanan kim olacak arkadaşlar? Ben de bayağı merak ediyorum. Önce Örümcek şu an arabasına doğru koştu. Subaru B R Z'yi kullanacak. Daha sonra diğerlerinden de kahramanlarımız tek tek arabalarını kullanıp parkuru bitirmeye çalışacaklar. Hazır mıyız? Hadi Örümcek, arabanın içini göster. Gitme dur. Arabanın içini göster. Abi araba muhteşem gözüküyor. İçi falan o kadar güzel. Dışı çok spor bir araba. Bakalım Subaru B R Z bugün neler yapacak? Haydi bakayım. Abi ben Subaru B R Z'ye güveniyorum arkadaşlar. Öncelikle bugün bitireceğini düşündüğüm arabalardan bir tanesi de birazcık zorlanıyor. Şimdiden bunu anlayabiliyorsunuzdur. Bu birazcık sıkıntı. Aman abi dalgalar çok tehlikeli. Aynen uzun uzun atlayabilirlerse daha güzel. Uzun atlarsa dalgalardan hızlı bir şekilde kaçmış olacaklar. Başarı oranı artabilir bu sayede. Çok iyi. Şu an neredeyse ilk bölgenin hemen hemen bitirdiğini söyleyebilirim Örümcek için. Subaru B R Z ile burada biraz dalga fazla geldi ama araba çok sağlam çıktı. Çok iyi çıktı. Araba sağlam çıktı. Burada bayağı bir yavaşladı. Güzel güzel güzel. Devam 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 devam. Sıkıntı yok abi, çok iyi gidiyor. Muhtemelen parkuru bitirecek arkadaşlar. Bakın demedi demeyin. Subaru B R Z çok iyi gidiyor.
Son bir atlayış, artık son bölgeye geldi. Örümcek dikkat dostum, haydi bakayım. Abi bence bu parkuru B R Z'nin bitirememe ihtimali kalmadı. Çünkü son atlayışlar artık abi, buradan sonra, yani hele şu atlayıştan sonra zaten parkuru bitiyor. Size şöyle söyleyeyim. Son zamanlarda dalgalı yol parkurlarında gördüğüm en iyi performansı gösterdiğini söyleyebilirim Örümcek ve Subaru B R Z'nin. Şimdi bakalım rakibi Volkswagen T-Cross neler yapacak? Batman kullanacak T-Cross'u. Arabayı görüyorsunuz. Çok güzel. Yine bizim ülkemizde de bilinen arabalardan bir tanesi arkadaşlar T-Cross. Umarım Batman bugün dalgalı yol parkurunda başarıya ulaşır. Yani B R Z gibi bir spor araba bitiriyorsa T-Cross'un her türlü bitirmesi lazım arkadaşlar. Yani sonuçta birazcık S U V sınıfından araba, yüksek bir araba, arazi koşullarına daha uygun, zorlu şartlara daha uygun. Bakalım göreceğiz. Şu an T-Cross devam ediyor performansına. Motor bayağı bir yavaşladı, orada hissetmişsinizdir. Şu an için çok dikkat etmesi lazım. T-Cross biraz zorlanmaya başlıyor arkadaşlar, fark ettiyseniz. Ama ben yine de bitirebileceğini düşünüyorum. Şu an için dalgalardan kaça kaça, dikkat, dalgalı yol. Allah, dikkat dikkat dikkat. Buralar bayağı tehlikeli, yoğun bir su var. Burada dalgalar yükseliyor. Buradan bir dönüş güzel geldi. T-Cross'la Batman şu an için motor duruyor sandım. Vallahi motor duruyor sandım ama sıkıntı yok arkadaşlar. Şu an için devam ediyor. Vallahi ben inanılmaz şaşırıyorum şu an ya. Normalde abi bu tarz dalgalı yol parkurlarında kahramanlar inanılmaz zorlanır. Ama Subaru ve Volkswagen ailesi gerçekten iyi çıkartıyor diyebilirim. Vallahi o da diskalifiye olacak sandım ben konuşurken. Allah'tan iyi kurtardı T-Cross. Hadi abi son bir iki geçiş. Abi çok iyi gidiyor ya. Ben bu arabanın performansını epey beğendim arkadaşlar. Gerçekten sağlam diyebilirim T-Cross için. Allah, atlayamadı. Atlayamadı, geri gel, geri gel. Abi karşıya uçman lazım. Oo bak bu büyük sıkıntı. Hızlı gidip şimdi uçuş. Abi yapma, yapma. Burayı geçemezsen diskalifiye ederim seni. Abi kesin kalacak ya. Dalga kal geçmedi. Şimdi bas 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 bas. Hop. Abi bu ne olacak böyle? İnanılmaz bir şey. Tekrar denesin, denesin. Abi geçmesi lazım buradan ya. İnanılmaz bir şey. Yani buradan karşıya kesinlikle uçması lazım. Helal olsun. Abi diskalifiye geliyordu. Helal olsun T-Cross'a. Mükemmelsin T-Cross.
İnanılmaz iyi iş çıkarttı. Çok zorladı. Mücadele etti. Pes etmedi ve kazandı. Aferin Batman'e. Gerçekten aferin arkadaşlar. Bakalım Subaru ailesinden çok güzel bir Station Wagon Levorg var arkadaşlar. Bakalım performansı nasıl olacak Subaru Levorg'un, hep beraber göreceğiz. Arabayı görüyorsunuz. Abi inanılmaz bir araba. Görüntüsü bayağı güzel duruyor. Yani Station Wagon sevenler bu arabayı kesinlikle beğenecektir. İyi uçtu. Haydi bakalım, şu an hem Subaru ailesi hem de Volkswagen ailesi gerçekten başarılı işlere imza atıyorlar. Ama Subaru şu an çok büyük dalgalara kaldı. Muhtemelen motor duracak arkadaşlar. yüzde doksan duracak gibi. Oo, yapma bunu. Subaru çıkabilecek misin? Kaldı. Kaldı. Abi belli. Ne yapıyorsun? <laughs> Niye atlıyorsun abi? Kalk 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 kalk. Abi belliydi ya. Gerçekten belliydi arkadaşlar. Çünkü çok fazla su yükseldi, dalgalar geldi ve diskalifiye olacağını zaten ufak ufak söylemiştim. Ve maalesef Subaru Levorg ve Demir Adam'ın performansı dalgalı yol parkurunda başarısız. Sırada Passat var ve Baldi kullanacak Volkswagen Passat'ı. Sizce bitirebilir mi? Ben Baldi'ye güveniyorum arkadaşlar. Yani Passat bu parkurda başarıya ulaşır ama dalgalar, sular yükselirse işler karışabilir, haberiniz olsun. Şu an için devam ediyor. Hızlı atlayışlar yapmaya başladı Baldi. Bence mantıklı çünkü sular çok yükselmeye başladı. O yüzden buraları hızlı geçmesi lazım. Levorg'u şu an için geçti. Devam ediyor Baldi. Haydi bakayım. Oo, iyi uçuyor. Görüyorsunuz değil mi? İnanılmaz iyi gidiyor şu an için. Helal be. Bu parkuru bitirir abi. Bak söylüyorum size. Bu parkurda başarı gelecektir Volkswagen Passat'tan ve Baldi'den. Buradan da geçti. İkinci bölge başlayacak birazdan. Haydi bakalım. Dönüşünü çok değişik yaptı vallahi. Çok enteresan. Dur bekle bekle. İnsin şu dalga. Şimdi geç. Geç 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 geç. Abi işte bu ya. Gerçekten budur arkadaşlar. Olay bu kadar basit. Gerçekten performans bayağı iyi çıktı Volkswagen Passat ve Baldi'nin uçuşları falan görüyorsunuz değil mi? İnanılmaz. Yavaş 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 aşağı düşme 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 düşme. İyi vallahi son anda kurtardı. Başka bir araba olsa muhtemelen diskalifiye olurdu. Ama Passat gerçekten işini güzel yapıyor bugün Baldi ile. Son bölgede önemli biliyorsunuz. Uçarken çok dikkat etmesi gerekir demeye gerek kalmadı. Zaten Passat çok güçlü arkadaşlar. Şu ana kadar bir Subaru, iki Volkswagen parkurda başarılı oldu. Tabi daha devam edeceğiz arkadaşlar. Sıradaki arabamız Subaru Impreza. Umarım kaptan bugün iyi bir iş çıkartır ve parkurda başarıya ulaşır arkadaşlar. Impreza'yı görüyorsunuz. Çok güzel arabalardan bir tanesi. dört çarpı dört bir araba. Hadi bakalım göreceğiz Imprezacılar. Hadi bakalım kaptancılar. Hmm, bu nasıl bir uçuş öyle? Bak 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 bak.
Abi ikili ikili uçuyor. Bu araba bu parkuru bitirmesin de kim bitirsin abi, uçuşlara baksana. Bu araba yüzde yüz bu parkuru bitirir. Çok sağlam uçuyor. Çok iyi performans var gibi gözüküyor şimdilik. Kaptanı dikkatli bir şekilde izleyin. Bu arada hala favori arabanızı belirlemediyseniz hemen yorum bölümüne benim favori arabam şu araba diye yazarsanız ve kanala abone olup videoyu da beğenirseniz mükemmel olur arkadaşlar. Ha tabi bir de bildirimleri açmayı unutmayalım. Haydi bakalım. Abi dikkat. Oy, yavaş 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 yavaş. Düşme düşme. Evet, son bölge. Abi buradan sonra yüzde doksan başarı gelir. Yani ben burada kalacağını sanmıyorum Impreza'nın. Zaten başta söyledim abi, bu araba bu parkuru bitirecek gibi duruyor ve çok rahat bitirdi. Abi bugün beni Subaru ailesi inanılmaz şaşırtıyor. Tamam, Subaru ailesinin güzel arabaları var ama ben bu kadar da iyi iş yapacaklarını vallahi çok da beklemiyordum. Şu ana kadar iki Volkswagen, iki Subaru parkurda başarıyorlar. Sırada Volkswagen Scirocco var. Scirocco da yine ülkemizde en sevilen arabalardan bir tanesi ve Recep abi kullanacak bu tek kapılı spor arabayı. Ama Scirocco'nun burada pek şansı yok arkadaşlar. Bak söylüyorum şimdiden Scirocco'cular. Ya bu araba bu parkurda sıkıntı yaşar. Araba alçak bir araba. Yani motor çok çabuk su alacaktır diye tahmin ediyorum. İyi geçti. Vallahi orada kalsa kalırdı. Muhtemelen bitiremeyecek. Recep abi bu arabayı niye seçtim bilmiyorum ya. Abi bu araba suda gidemez ya. Gerçekten bu arabayı Recep abinin niye seçtiğini bilmiyorum arkadaşlar. Ama Scirocco deyip tutturdu. Anlamadım gitti. Haydi bakalım Scirocco'cular. Abi dikkat dikkat dikkat, bas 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 bas. Abi çok yavaşlıyor araba, dikkat ettiniz mi bilmiyorum. Suyun içine girdiğinde araba inanılmaz yavaşlıyor ve bu da ciddi problemlere yol açabilir arkadaşlar. Araba çok yavaşlıyor. Gerçekten çok yavaşlıyor. Çok dikkat etmesi lazım Recep abinin. Geçişleri fena değil. Güzel ama abi araba çok basık bir araba. Alçak bir araba. Sulardan Recep abi dur artık. Yapma be. Abi ne biçim hata yapıyorum. Biraz yavaş ya. Bu başka bir hata arkadaşlar. Yani benim düşündüğüm diskalifiye türü bu değildi. Recep abinin hatası. Durduramadı arabayı ve aşağı düştü. Maalesef diskalifiye oldu. Sırada son Subaru, Subaru Forester var arkadaşlar. Yine güzel arabalardan, S U V'lerden bir tanesi. Bakalım performansı nasıl olacak Thor'un. Ben de bayağı merak ediyorum. Çünkü güçlü bir araba arkadaşlar. Yanlış bilmiyorsam dört çarpı dört bir araba. Bakalım dalgalı yol parkurunda Subaru Forester neler yapacak göreceğiz. Şu an Thor'u izliyorsunuz ama ciddi bir zorlanma ve dalgaların ve suyun yükselmesi var. Bu arabayı ciddi anlamda zorlaştırıyor gidişini fark ettiyseniz. Muhtemelen kalacak arkadaşlar, haberiniz olsun. Ya benim tahminim, biraz bekle şu insin şu suları ya. Biraz bekle abi, bekle. Şimdi git. Git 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 git. Abi Niye bu kadar sular yükseldi? İnanılmaz şanslısın şu an Demir Adam. Şey Demir Adam diyorum. Thor. İnanılmaz şanslısın. Ya muhtemelen diskalifiye olacak arkadaşlar Forester. Yani bitireceğini sanmıyorum. Çok zorlanıyor fark ettiyseniz. Hadi bakayım, bura birazcık suyun ve dalganın az olduğu bölgeler gibi gözüküyor. Bas hızlı hızlı geç buralara. Geç geç geç, hızlı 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 hızlı. Durma durma, dalga gelmeden, su gelmeden bas gaza. Bas abi. Bas abi. Güzel. Burada yavaş. Biraz önce Recep abi gibi olma sakın. Recep abi suyun içinde hala bekliyor ve Forester performansına Thor'la devam ediyor arkadaşlar. Haydi bakalım. Geçişleri başarılı ama işte yetersiz arkadaşlar. Yani kalabilme ihtimali çok yüksek bu araba. Hele son bölgede nasıl uçacak oradan bilmiyorum. T-Cross'u hatırlayın. Yani uçabilmek için çok uğraştı ve defalarca denedikten sonra geçebildi karşı bölgeye. Bu da aynısı olacak muhtemelen. Uçabileceğini sanmıyorum. O yüzden zorlu bir an bizi bekliyor diyebilirim. Ve şu an için Subaru Forester. Vay, ne güzel geçti öyle. Yemin ederim kalır sandım arkadaşlar. İnanılmaz performans geldi. Şu ana kadar Subaru ailesi tüm performanslarını tamamladı. Ve sadece bir diskalifiye var, üç başarı var. Ve Volkswagen ailesi de iki başarıya ulaştı. Bir diskalifiye. Son Volkswagen'i izleyelim bakalım. Bakalım Volkswagen Golf neler yapacak arkadaşlar. Son araba artık. Yani Volkswagen Golf parkuru bitiremezse Subaru ailesi kazanacak. Eğer bitirirse berabere kalacaklar. O yüzden Golf'ün bugün parkuru kesinlikle bitirmesi lazım. Oo, iyi uçuşlar. Güzel. Hadi bakalım. Bitirecek gibi duruyor ama biraz sular yükseliyor. Dalgalar biraz. Oy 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 Süpermen. İşin çok zor dostum. İşin çok zor. Çok dikkat etmesi lazım. Bir uçuş. Güzel. Bak bak açıldı araba. Araba kendine geldi vallahi. Vay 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 vay. Araba cidden kendine geldi. Ne güzel uçuyor öyle. Baksanıza şuna. <laughs> Çok iyisin. Gerçekten çok iyisin. İnanılmaz iyi iş çıkardı. Bakalım devamında ne olacak? O bizim için en önemlisi finish noktasına ulaşabilmek, parkuru bitirebilmek. Recep abi hala orada bu arada. Golf devam ediyor performansına. İyi gidiyor be. Gerçekten iyi gidiyor. İkili ikili uçuyor valla. O zaten büyük bir şey. Bunu durdurman lazım. Bak işte abi aynı hata ya. Aynı hata Süpermen. Ne yapıyorsun abi ya? Aynı hata arkadaşlar. Recep abi de aynısını yaptı Scirocco ile. Aynısını Golf'te yaptı şu an Süpermen. Abi gerçekten çok saçma hatalar yaptı bugün Volkswagen ailesinden Recep abi ve Süpermen. Yani Volkswagen çok güzeldi ama maalesef bugün kahramanlar çok kötü çıkardı. Şimdi diğerlerine koş bir. Koş Süpermen. Koş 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 abi. Koş abi koş, hızlı hızlı hızlı.
Zıpla hoppa. <laughs> Bugün arkadaşlar Subaru versus Volkswagen ailesiyle dalgalı yol parkuruna geldik ve şu anda da gördüğünüz gibi Subaru ailesinden üç araç Forester, B R Z ve Impreza bitirdi. Volkswagen'den Passat ve T-Cross parkurda başarılı oldu. Durum üç iki. Subaru kazandı arkadaşlar. Umarım sizin de favori arabanız bu beş arabadan bir tanesidir. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.